Start verildi ve altıncı koşu olan açık grup üç mücadele başladı değerli yarışseverler. Toplu bir çıkış oldu. Bariyer dibinden gelen yedi numaralı Tunç da numarayı almaya çalışıyor. Dışında üç numaralı Çekoğlu var. Onun da dışında dört numaralı Güvenlik. Bu üç safkanın liderlik mücadelesinden şimdilik dört numaralı Güvenlik galip ayrıldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte üç numaralı Çekoğlu var. Onun dışında beş numaralı oğlum Serkan geliyor. Bu grubun bir buçuk boy gerisinde yedi numaralı Tunç Dağ var. Onun dışında sekiz numaralı Yüksel abi. bir buçuk boy geride altı numaralı Toramankaya. Dışında iki numaralı Canım Kardeşim. iki boy geride dışarıda dokuz numaralı Güldüren Kız ve bariyer dibinde bir numaralı Başkasap sırasıyla atlar son altı yüze doğru ilerliyor. dört numaralı Güvendik önde, onu ikincilikte yarım boy geride beş numaralı oğlum Serkan takip ediyor. Onun bir boy gerisinde üç numaralı Çekoğlu üçüncülükte, dışında yedi numaralı Tunç Dağ var. Bu grubun bir buçuk boy gerisine geldi altı numaralı Toramankaya, dışarıda sekiz numaralı Yüksel abi. İçlerinde iki numaralı Canım Kardeşim ve onun yanında dokuz numaralı Güldüren Kız sırasıyla safkanlar son dört yüzü geçiyor. dört numaralı Güvendik yakalandı. Dışarıdan altı numaralı Toramankaya geldi. Şimdi o liderliği aldı. Son iki yüze yaklaşılırken farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı altı numaralı Toramankaya. dört numaralı Güvendik ikincilik, iki numaralı Canım Kardeşim ve sekiz numaralı Yüksel abinin de atakları var. Son yüz metreye iki buçuk üç boy önde giriyor altı numaralı Toramankaya ve koşuyu kazanıyor. dört numaralı Güvendik ikinci, iki numaralı Canım Kardeşim üçüncü, dördüncülük için sekiz numaralı Yüksel abi ve dokuz numaralı Güldüren Kız aynayı yakın aralarla geçiyor. Antalya'da altıncı koşuyu grup üç mücadeleyi altı numaralı Toramankaya Mehmet Kaya ile kazandı.